Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün taze kabakla bir yemek yapacağım. Etsiz bir yemek olacak. Havalar ısındı malum. Hafif yemeklere geçiş yapmaya başladım. Bugün de tam yaz yemeği olarak etsiz bir kabak yemeği yapacağım sizlerle. Malzemelerimi hazırladım yanıma. Önce ocağımı açıyorum. Tencereme yağımı iki üç kaşık kadar yağ ekliyorum. Bir tane orta boy soğanı doğramıştım. Güzelce kavuralım soğanları. Soğanlarımız kavrulurken biz de kabaklarımızı doğrayalım. üç tane, pardon dört tane kabağım var orta boy arkadaşlar. Şöyle soydum. Güzelce yıkadım. Dörde bölüyorum ve küçük küçük doğruyorum küp şeklinde. Soğanlarımız bayağı pembeleşti arkadaşlar. Şöyle üç diş de sarımsak doğradım. Onları da koyuyorum. Sarımsak kabağa çok yakışıyor. Bol bol da koymayı severim sarımsağı. Şöyle bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası. Güzel bir aroması çıkana kadar kavuralım. Hemen baharatlarını da koyuyorum. Tuz, pul biber, karabiber ve bu da acı biber arkadaşlar. Ben kendim yaptım onu. Biz biraz acıyı sevdiğimiz için yemeklerime biraz acı koyuyorum. Bir tane orta boy domatesi doğradım. üç dört tane de biber koydum. Hiç karıştırmaya gerek yok. Karıştırmayacağım. Kabaklarımı da üzerine ekliyorum.
Üzerine de bir bardak kadar su ekleyeceğim. Zaten, zaten kabak kendi suyunu bırakacak. Şöyle olabildiğince az karıştırarak yemeğimiz kısık ateşte yavaş yavaş pişecek arkadaşlar. Kapağını kapatıyorum. Arkadaşlar yemeğim pişti. Hemen on beş yirmi dakikada zaten pişiyor kabak yemeği. Çabuk pişen bir yemek. Altı kısıkta. bir iki dakika daha pişireceğim. Önce dereotumu atayım üzerine. Dereotu kabak yemeğine çok yakışıyor arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Kabak yemeğinde olmazsa olmazım diyebilirim. Şöyle hiç karıştırmaya gerek yok. Bir yarım bardak kadar daha su ekledim. Kendi suyunu da saldıktan sonra hafif hafif pişti. Şimdi bir iki dakika kadar daha kaynayıp hemen altını kapatacağım. Arkadaşlar yemeğim pişti. Çok güzel bir yemek oldu. Şimdiden yapacak herkese afiyet olsun diyorum. Sizler de umarım yapıp beğenirsiniz. Videomu beğeni, e, izleyip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Küçük de olsa bir yorum bırakmayı sizden rica ediyorum. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Çok güzel oldu yemeğim. Umarım sizler de yapıp denersiniz. Şimdiden yapacak herkese afiyet olsun arkadaşlar. Videomu izleyip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.